Okay, let's go.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bayrağı kap kaçır, bayrak kapmaca oynuyoruz ve yine sunucumuzdayız. Evet, bu sefer yer altını seçeceğim ve oyunumuz başlıyor. Arkadaşlar, ben az önce kayıt yaptığımı sanarken onca video çektim. Boş boş kendimle konuşuyormuşum. Yani çok sinir bozucu bir olay oldu. Bu haritadan nefret ediyorum. Kim seçti ya? İlk videomdaki harita bu. İlk videomda da gördüğünüz üzere düşük kaliteyle yani. Yani. Bu harita berbat bir harita. Şurada düşmüştüm gelir gelmez ilk videoda. Yapacak mıyım? Aha, yaptım bu sefer. Bu haritayı sevmiyorum dediğim gibi. Aha. Kardeşim nereye gittin? Kardeşim dediğim rakibimdi bu arada. Oğlum ya Minecraft on beşinci yıl pelerini almış. Güzel Minecraft oynamıyor. Hey. Hey, yaşıyor musun? Oyun ne yap? Adam ne yaptı? Oyundan çıkacakken herhalde çıkam. Ne aldım, yanlışlıkla bayrağı aldım. Koş kardeşim. Dur, tanıdık geldi yüzü nedense. Hadi neyse, koşalım bakalım. Hmm. Neredeyim ben? Belanızı verme. Nereye fırlattı bu gerizekalı? Arkadaşlar az önce kelimemi mazur görün lütfen. Çok sinirlendim. Bir daha bu olmayacak. Evet. Aa, bayrağımızı almış. Bizim takımdanmış. Uzun süre mavi takımda oynadığım için diyeceğim seni ya. Bir de pelerin almış. Nasıl almışsa bu beceriyi. Pelerin bedava mı? Ben, ben uğraşmadım bile. Yani o kadar uğraştırıcı ki. Bura neresi? Düşman galası.
En kelime türettik. Elmas alalım. Bayağı yine gidelim. Bizim takım yok. Yani harita çok güzel olmasa da bizim takım için fark etmiyor. O bayrağımızı çalmışlar. Dur. Bunlar ön. Lan nereye gidiyorsun? Lan bura bizim takım. Geri döndüm. Yok. Değişik yollardan geri geldim. Aha, biraz kez daha bayrağı ele geçirdik. Aha, karşı takımdan geliyor. Abi bizim takımdanmış, sürekli karıştırıp duruyorum ya. Şu mavi hep beni mavi atıyor. Kardeşim, heh geldi. Elimize düştün. Az kalsın şu zıplama şeyini atlıyordum. Koşmaya devam ediyoruz. Aa, bizim adam ölüyor. Bizim adam kaçıyor. Abi niye kaçıyorsun? Adam dibimize geldi. Karşı takım ya garibanmış. Ha, öldü. Ve kazandık. Nasıl bir bağlantı oldu bilmiyorum. <gasps> En çok kişiyi ben öldürmüşüm. Evet, bir sonraki tura gidelim. Hemen. Çok kısa sürdü çünkü bu tur. Normalde bir tur bayağı sürer. İki kişiyle nasıl birinci olabiliyorum? Ben bunu anlamadım. Herhalde takımın ki direkt bizim takım da kötüydü. Herkes kötüydü herhalde. Evet, şimdi valley. Hani vadi gibi bir şey. Evet, vadi vadi. Vadi gibi bir yere gidiyoruz.
Yine başladık. En sevmediğim harita. Geçen kendi kendimle konuştuğum o garip kayıtta burada elli kişi öldüren biri vardı. İçimizden geçmişti. Orada biraz çıldırmış olabilirim. O karşı takım yine düzinelerce geliyor. Düzinelerce ne? Kardeşim ya. Bu takım... Aa, bunu öldüremedim. Bir kişiye yetti. Ama onu da canını bayağı azaltmıştım. Ana geliyorlar. Bunlar pire yavrusu gibi üzerimize koşuyorlar. <clears throat> Gel buraya kırmızılı. Bollywood. Aa, nasıl ben öldürdüm? Ben saydı. <laughs> Bedava. Beleş. Severiz. Beleşçiyiz. Beleş severiz. Kardeş sen ne yaşıyorsun? Adam eğildi. <laughs> Kumeşeler gibi. Aha şu Winter Ash. Kardeşim oradan kaçabileceğini mi san? Sanmıyorum. Okla yeniyorum. Yeniyorum dedim. Yenildim. Bu takım çok da iyi oynamıyor. Bir iki benim gibi var. Birazdan elmas kılıca geçeceğiz. Ve geçebiliriz. iki yüz oldu. Geçelim. Bu arada biz gerideyiz. Yeniliyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde. Ben biraz yapmam lazım sana. Bilir miyim? Yetiştim. Orada kişilere bulaşmadım. Çok yanlış bir şey yaptım. Evet, Bollywood denen adam aldı. Bollywood ismini nereden aklına getirmiş ya? Direkt Hollywood koysaymış ya. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizler için verdiğim emeği küçümsemeyin. Ya abone ol diyordum.
Edeceğiz. Aldılar bayrağı. İyi oldum da zaten. Eh, öl gitsin. Yok. Evet arkadaşlar, gelen seslerden dolayı özür dilerim. Bu benim evimin sesi. Çok karmaşık gördüğünüz gibi. Devam edelim. Az kaldı. Videonun bit. Çünkü yenileceğiz. Lan ne ara yenil? Bu kadar çabuk beklemiyordum. Evet. Ben kaç kişi öldürdüm? üç. Ben üç kişi öldürmüşüm. O adam da yeneceğim yeneceğim diyorum. Kötü oynuyor gibi gözüküyor ama yenilmiyor. Şekilde bir bakıyorum. Yenilmiyor. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.